Siyah göz halkaları, izler, sivilceler, büyük gözenekler, yağlı cilt ve siyah noktalar. Bunlardan birine sahipsen cildin 4 gün içinde çok daha farklı görünecek. Hem de evinde bulunan ürünleri kullanarak. İhtiyacın olanlar yeşil çay, kemik suyu, kağıt havlu, aloe vera ve karbonat. Hadi başlayalım. Halkaları çay poşetiyle düzelt. Koyu göz halkaları birçok sebepten kaynaklanabilir. Şimdi bunlardan nasıl yeşil çayla kurtulabileceğine bakalım. Bir bardağı buz ve soğuk suyla doldur. Sonra da 2 tane yeşil çay poşetini bardağın dibine yerleştir. Sonra da en az 15 dakika emilmesine izin ver. Ardından poşetleri göz altına, yani halkanın olduğu yere yerleştir. Yeşil çayda kafein bulunur. Kafein cilde uygulandığında kan akışını azaltır. Aynı zamanda siyah göz halkasını da azaltır. Göz altlarında totalde 10 dakika beklet ve bu kadar. Değişikliği anında fark edebilirsin. Sivilce izlerini kemik suyuyla hızlıca düzelt. Yüzündeki izler genellikle kolajen bağlarının hasar görmesi sonucunda oluşur. Kemik suyunun sağladığı kolajen üretimi ile bunu çözeceğiz. İlk olarak bir bardak veya 300 ml kemik suyuna ihtiyacın olacak. Bunu uzun süren bir açlıktan sonra yapman çok daha iyi olur. Uzun açlık sonrasında kemik suyunu iç ve bir süre daha bir şey yeme. Bu arada içmeden önce ısıtmanı tavsiye ederim, yoksa tadı iğrenç olabilir. Bu otofajiyi tetikler. Yani yeni ve sağlıklı hücreler elde etmek için vücudun hasarlı hücreleri temizleme yolu. Çalışmalar 300 ml kemik suyunun vücudunun kolajen üretmesi ve cilt onarımı için yeterli olduğunu söylüyor. Ayrıca kalorisi de düşük. Yani fastingini bozmadan açlığını bastırmanı sağlar. Bunu sadece 4 gün yaptığında bile büyük farkı göreceksin. Sivilcelerini kağıt havluyla düzelt. Çoğu insan her gün yüzünü aynı kirli havluyla kuruluyor. Çalışmalar diyor ki havluların %90'ında yüzde sivilceye sebep olabilen bakteriler mevcut. Bunun bir çözümü havluyu yıkamak veya her gün farklı havlu kullanmak. Ama bunun çok fazla iş olduğunu düşünüyorsan sadece banyoya bir tane kağıt havlu koy. Duştan çıktığında vücudunun her yerini normal havluyla kurulayabilirsin. Yüzün hariç. Yüzünde ise her zaman kağıt havlu kullan. Bu arada yüzünü zımpara yapar gibi kurulama. Bastır çek yöntemiyle ıslaklığı alsan yeter. Gözeneklerinin boyutunu küçült. Bazı insanlar gözenekleri yok edebileceğini düşünüyor ama bu imkansız. Yine de boyutunu küçültebilirsin. Bunu sadece 3 eşya ile yapacağız. Kap, zeytinyağı, havlu. Önce bir tencere veya kaba alıp yarısına kadar doldur ve yüksek ateşte kaynatmaya başla. Sonra 2 yemek kaşığı zeytinyağını suyun içine dök. Son olarak baloncuklar çıkmaya başlayınca bir havlu al ve battaniye gibi kafanın üstünde tutup buharın yüzüne gelmesini sağla. Çok yakın durma, cildin yanabilir. Sıcaklık rahatsız ediyorsa ayarını düşürebilirsin. Çıkan buhar gözeneklerini açacak ve içindeki kir ve pisliğin dışarı çıkmasını sağlayacak. Çıktıktan sonra da gözeneklerin çok daha küçük görünecek. Ayrıca zeytinyağı da antibakteriyel olduğundan süreci hızlandıracak. 20 saniye kalsan yeterli. Fazlasına gerek yok. Yüzüne sağlam bir temizlik yapılmış gibi hissedeceksin. Nemlendirici kullanarak yağlı ciltten kurtul. İnsanlarda şöyle yanlış bir kanı var. Yağlı cildin varsa nemlendirici kullanmamalısın. Ama doğru nemlendiriciyi kullanırsan cildinin yağlanmasını bile önleyebilir. Bunun için ihtiyacın olan aloe vera jel. Hangi ürünü kullanacaksan kullan, yağ bazlıysa uzak durmalısın. Bu cildini daha da yağlı gösterir. Ama aloe vera gibi hem yağ bazlı olmayıp hem nemlendiriyorsa gayet iyi. Her sabah biraz aloe vera jeli sürersen hem nemlendirmiş hem de parlak görüntüden kurtulmuş olacaksın. Fakat yine de üstüne az da olsa iyi bir nemlendirici sürmen gün boyu idare etmeni sağlar. Karbonat kullanarak siyah noktalardan kurtul. İnsanların çoğu siyah noktalarını sıkmaya çalışıyor. Ama bu hem çok etkili değil hem cildine zarar veriyor. Ayrıca bakterilerin bir kısmını tekrar aşağı yolluyorsun. Bunun yerine bir bardağa bir kaşık karbonat Ve bir kaşık da su ilave et. Sonra da macun kıvamına gelene kadar karıştır. Macun kıvamına gelince al ve siyah noktaların olduğu bölgeye sür. Genelde çoğu insanın burun bölgesinde olur. Fazla kalın bir tabaka yapmana gerek yok çünkü karbonatın kendisi zaten güçlü. Ardından 10 dakika beklet ve bir havluyu ıslatıp nazikçe orayı temizle. Farkı anında hissedeceksin. Cildinin yapısı bile değişecek. Kanalımda erkeklerin işine yarayacak konuları zaman kaybı olmadan aktarıyorum. Çünkü özellikle bu yaşlarda zamanımız çok önemli. Seviliyorsun. Hoşça kal.